Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde sana uyumlama sırasında hissedilenleri anlatmaya devam edeceğim. Bununla ilgili çok soru geliyor. YouTube'da anlatmayı uygun buldum çünkü sizlerin de yararlanmasını istiyorum. Ondan. Yoksa buna Messenger'da ya da Gmail'de de yanıt verebilir miydim? Evet, verebilirdim. Ama YouTube'da anlatmak istedim. Çünkü buradan binlerce ve hatta inşallah diğer zamanlarda daha da çok olur. Daha fazla insanın yararlanmasını istiyorum. Soruya geçeyim. Şöyle bir soru gelmiş. Dün Özlem Hocam'dan Serafim Kıvılcım'ın inisiyasyonu aldım. Süper ötesi bir enerji. Lavanta ve Subhanallah enerjileri gibi bu da çok rahatlatıcı. Acayip yoğun hissettim alırken. Önce melek tüyü geldi gözümün önüne. Sonra enerji esnasında farkında olmadan affetmem gereken birkaç kişiyi affetmek için yüzleştiğimi iç sesimle fark ettim. Bunlardan birisi ölen babamdı ve kendisini affettiğimi, hakkını helal ettiğimi, hatta onun da bana helal etmesini istedim. Sadece iç sesimle iletişim kurduğumu ruhu ile fark ettim. Zaten babam ile son zamanlarda rüyalarımda çok böyle karşılayıp şifalandığını ilişkimizin hissediyorum. Bana güzel davranıyor, rüyamda gülümsüyor ve korunuyor, mesajlar iletiyor. İşte bu uyumlama esnasında ise sanırım ona dua da göndermem gerekiyordu ve onu yaptım, mutlu olduğumu hissettim. Yıllar önce bana kötülük yapan, hakkımı yiyen bir arkadaşım vefat etmişti. Onun ruhu ile iletişim kurduğumu hissettim, aynı yol ile. Ona da beni çok üzdün ama artık oradasın, acı çektirmeni istemiyorum. Hakkım varsa helal olsun, sebebinde helal ettim. Zaten o da rüyalarıma öldüğünden beri gelir, iletişim kurmaya çalıştığını hissediyorum. En son geldiğinde rüyanda beni affet demişti. Dünkü uyumlamada da farkında olmadan babamla ve onunla helalleştim. İkisinin de özgür ve mutlu olduğunu hissettim. Şifalanmak harika bir şey. Özlem Hocam çok teşekkür ederim demiş. Yanıt vereyim. Kalbi rahatlatan enerjilerden ve bunlarla ilgili bir ses kaydım var. Serafim Kıvılcım inisiyasyonundan bahsediyor. Merak edenler dinleyebilir. Serafim Kıvılcım inisiyasyonla ilgili bir videom var. Affetmen çok iyi olmuş. Demek ki kalbini tıkayan şey affetmenmiş. Bak şimdi Serafim kalbe şifa yapıyor ya. Senin de affetmen gerekiyormuş. Kalbinde bununla ilgili bir sorun varmış. Hani sıkıntı manasında. Senin sıkıntının nedeni affetmekmiş. Sen de vizyon olarak açıksın ki bunu görebilmişsin. Duru görü olarak, duru işiti olarak bu kadar yargılayabiliyorsun, yorumlayabiliyorsun. Sen zaten uçmuş gitmişsin. Acayip medyumik yeteneğin de gelişir. Harika. Çok güzel hissetmişsin. Hissettiğin şey de güzel.
Sirius psişik algı uyumlamasını alırsan daha da ilerlersin, bunu söyleyeyim. 6 aşamaydı sanırım. Kalbi şifalandırdığı için demek ki senin sorun yaratan affetmekmiş ki uyumlama sırasında fark etmişsin. Sen bu uyumlama sırasında bayağı bir yol kat etmişsin. Çok güzel. Bence böyle giderse arınman hızlanacak çünkü yukarıda olan bunları anlatmışsın. Olmayan yakınlarını hissedebilmeye başlamışsın. Daha ne? Çok iyi ilerlemişsin. Devam ediyorum başka bir soruyla. Hocam pazar günü para reikisi uyumlaması aldım. Hissettiklerim ise şöyle: derin enerji akışı sol gözümde, batma, mide çakramda, kalp çakramda yoğun ağrı hissettim. Hatta aynı anda sırtımda ağrılar hissettim. Ağrıların olduğunu Özlem hocam söylüyordu zaten. Blokajlar çözülürken ağrılar olabilirmiş. Sağ kulağımda garip sesler açılır kapanır gibi. Sonuna doğru üşüme, derin huzura bıraktı demiş. Hemen burayı yorumlayayım ben. Burayı yorumlayayım. Derin ne demişsin? Derin enerji akışı sol gözümde. 6. çakran açılıyor. Güzel. Midede, kalp çakranda yoğun ağrı hissettim demişsin. Aslında buramızda, şuramızda ağrı olabiliyor. Bunlar çok fazla olmaz. Midedeki şeyler blokaj çözmek, karma çözmekle alakalı. Demek ki senin parayla ilgili karman çözülmüş. Hatta aynı anda sırtımda ağrılar hissettim diyorsun. Bak ben şunu söyleyeyim. Kimi insanlar kaşınıyor, gıdıklanıyor. Kimi insanlar iğne yanma, batma oluyor ya. Sen demek ki uyumlamayı ağrı olarak hissediyorsun. Anlatabildim mi? Bende de genellikle elektrik gibi algılarım. Her insanda bu farklı olur. Hani ben de ağrı hissediyorum demişsin ya. Bunun üzerinde çok durma. Neden? Kimisi ağrı olarak hissediyor, öbürü gıdıklanma olarak hissediyor. Kimisi kaşınma olarak hissediyor. Sen de demek ki hafif ağrı olarak hissediliyor. Bu çakralarının açıldığından da kaynaklanabilir. Devam edeyim. Başka bir sorusu var bu öğrencimin. Pazartesi günü tüm çakra güçlendirmesi uyumlaması aldım. Yine yoğun bir enerji akışı, avuç içlerim ateşten top gibi oldu. Enerjinin yoğunluğu ile neredeyse tüm çakralarımda hissettim demiş. Burada parçalı parçalı gideyim. Yoğun bir enerji akışı oldu demişsin. Demek ki enerji akışını hissediyorsun. Bu demek ki senin bir spiritüel kabın var. Bunu gösteriyor. Avuç içlerim ateşten top gibi oldu demişsin. El çakraların iyi çalışıyor. Neredeyse tüm çakralarımda hissettim diyorsun. Tüm çakralarımda hissedebilmen için tüm çakralarını hissedebiliyor olman lazım. Demek ki bu da spiritüel kabının gelişmiş olduğunu gösteriyor. Eskiden uyumlama aldığımda vizyonlarda görürdüm. Sanırım bu sıra kafam aşırı dolu olduğu için akışta kalamadığım için konsantre sorunum var. Bu sıralar aldığım uyumlamalarda Ama bu benim konsantre olamamam asla şifalanmama engel değil, Allah'tan biliyorum demiş. Özellikle yine kalp çakramda yoğun hissettim. Sol gözümde batmalar oldu yine demiş. Hemen şunu yorumlayayım. Hiçbir uyumlamada konsantrasyon sağlamamamız gerekmiyor. Kafayı ona odaklamamız gerekmiyor. Aşırı yoğun olmamam lazım. İş güç aklımda, ben kendimi veremiyorum. Uyumlamada sakin olmam lazım. Hani aklıma gibi bir şey gelmemesi lazım. Yo, yo. Aklına 1050 tane şey gelebilir. Bırak geçsin. Bırak. Bu onunla alakalı değil. Aklına ne gelirse gelsin sen zaten çok güzel uyumlamayı alırsın. Benim yaptığım uyumlamalar için söylüyorum. Ya da Tanju Hoca'dan aldığın uyumlamalar için geçerli. Dolayısıyla bir saat boyunca biz uyumlama yaptığımız için ve düzgün uyumlama yaptığımız için tabii bizim gibi güzel uyumlama yapan kaliteli Reiki hocaları da var mı? Çok var. Çok güzel öğretmenler var. Reiki üstadları var. Bu insanlardan uyumlama aldığın zaman da çok güzel uyumlanırsın. Dolayısıyla bir konsantrasyon gerekiyor mu? Buna takılma. Hani konsantre olamadım demişsin ya, gerekli değil. Sol gözümde batmalar oldu demişsin. 6. çakranda demek ki çarpıları daha fazla açılıyor. Güzel, volümleri ilerliyordur. Salı günü altın üçgen şifa sistemi uyumlaması aldığım demişsin. Onunla ilgili anlatmışsın. Ondan sonra altına ben şöyle bir yanıtlama vermişim. Bir an durdum. Devam edeyim. Şimdi ilk önce soruyu okuyayım. Ondan sonra yanıt vereyim. Tek tek cümle cümle mi gideyim diye durdum. <laughs> Bundan vazgeçtim. İlk önce sorunun tamamını okuyacağım. Ondan sonra yanıt vereceğim. Benim videolarımda bir kes, kopyala, yapıştır, kes, biç, bilmem ne falan filan yok. Olduğu gibi. Olduğu gibi. Olduğu kadar da. Ama tüm doğallığıyla olsun böyle. Bilgi amaçlı. Burada takla atmıyoruz. Dolayısıyla bilgi amaçlı. Devam edelim. Salı günü altın üçgen şifa sistemi uyumlaması aldım. O gün yine feci kafam doluydu. Yine önemli bir telefon konuşması yapmıştım. İster istemez sanırım o konuda kaldım. Akışta kalamadım uyumlama esnasında ama enteresan bir şey oldu. Telefonda konuştuğum konunun şifalandığını, nasıl davranmam gerektiğini mesajı bana his olarak geldi. Kararımı verdiğimde ise enerjinin tadını çıkartmam kaldı geriye. Yumuşak, güzel bir enerjiydi sonuna doğru. Başta sanırım moralim bozuk olduğu için çok sıkılırken sonuna doğru yerini huzura bıraktı demiş.
Başka bir sorusu öğrencimin. Çarşamba günü şans reikisi uyumlaması aldım. Sanırım ben uyumlamayı çok seveceğimi hissediyorum. Aslında birbirinden güzel uyumlamalar seçmişim Özlem Hocam'la birlikte ki hepsi beni inanılmaz heyecanlandırdığını hissediyorum. Daha niyeti okurken sallanmaya başlamıştım ki yatağa zor uzandım. Sanki birisi beni yatağın üzerine çıkartmış gibi başımın istemsiz sallandığını hissettim. Sonra enerji azaldı. Sonuna doğru yine yerini derin bir huzura bıraktı. Aslında vizyonlar da görmek isterdim ama bu insanın elinde olmuyor. Gelmesi gereken geliyor, bunu anladım. Önemli olan çalıştıkça daha da çok yararını görebileceğim. En çok da bu sıralar aşırı yoğunluk, halsizlik, rahatsızlıklarıma iyi geleceğini biliyorum. Tabii ki para ve şans kapımdaki blokajlarım da şifalanacak, sezgilerim de açılacak. Bu da beni çok heyecanlandıran kısım. Bugün ise lavanta ile reiki uyumlamasını alacağım. Yine ne hissettiklerimi yazmaya niyet ediyorum. Feci unutkanım, birkaç gündür yazmayı unuttum. Unutkanlığımın da şifalanmasına niyet ediyorum. Ve aldıktan sonra yazıyorum. Gerçekten sımsıcacık, insanı saran muhteşem bir enerjiymiş. Akış neredeyse saatlerce sürdü. Kendimi bugün günlerdir hiç olmadığım kadar iyi hissediyorum. Çalıştıkça artıyor enerjilerim ve bugün uyumadan önce yine odamda birçok şeyi kanal yapmaya başlayacağım. Genelde ben uyumadan önce yapmam gerekenleri yapıyorum. O zaman dans demiş. <laughs> Yani çalışmam gerekiyor manasında. Esprili bir öğrencim. Bu uyumlama seçtiğimiz en uygun uyumlamalardı bana göre. Sizler de kendinize yatırım yapın, mutlaka alın derim. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya niyet ediyorum demiş güzel öğrencim. Teşekkürler Özlem Hocam. Mucizeler oluştukça anlatmaya devam edeceğim, paylaşmaya niyet ediyorum demiş. Ne güzel değil mi? Yazmış ki paylaşalım diye. Harika. Yanıt vereyim. Blokaj çözülürken genelde ya batma, yanma, kaşınma, ısınma, üşüme gibi etkiler oluyor. Uyumlama boyunca gerçekleşen bu hislerden korkma. Bunlar bir saat sürer, uyumlama boyunca devam eder ve sonra kendiliğinden biter. Sanırım bu sıra kafam aşırı dolu ve akışta kalamadığım için konsantre sorunum var demişsin. Daha önce dediğim gibi Şifacının Rehberi kitabımda buna değindim. Hiç konsantre olman gerekmez. Ne uyumlama sırasında ne şifa sırasında konsantrasyona gerek yoktur. Kafan istediğin yerde olabilir, bu uyumlama konusunda sorun oluşturmaz. Ayrıca bununla ilgili bir ses kaydım var, dinleyebilirsin. Tüm çakra güçlendirmesi uyumlamasında kalp çakranda yoğun hissetmişsin. Kalp çakran kapanmıştı. Açılma sırasında hissiyat olabiliyor.
O gün yine feci kafam doluydu. Yeni bir önemli telefon konuşması yapmıştım. İster istemez sanırım o konuda akış kaldım. Akışta kalamadım uyumlama esnasında ama enteresan bir şey oldu. Telde konuştuğum konunun şifalandığını ve nasıl davranmam gerektiğini mesajı bana his olarak geldi demişsin. Uyumlama sırasında anda kalman gerekmiyor. Bununla birlikte doğru yanıtla ilgili his geldi demişsin. Bu çok doğru bir tespit. Çünkü altın üçgen şifa sisteminin özelliği zaten 6. çakramızı coşturup sezgilerimizi en üst noktaya getirmesidir. Uyumlamalarda vizyon görmek şart değil. Amaç bu da değil. Amaç uyumlama tam gerçekleşsin. O zaman işlem tamamlanmış olur. Enerjiye kanal olmuş olursun. Şifa olsun, gelişimin daim olsun. Kendine yatırım yapmak her zaman iyidir. Hayatın güzelleşir. Yaparsan kendine. Enerjin de, <laughs> frekansın da, bağışıklık sistemin de en tepede, en güçlü olsun diyerek sevgilerimi sunuyorum. Güzellikler diliyorum.